Bir yerde İslam Ahmedi öğretisine ters e, bir şey gördüğümüzde e, tepkimiz nasıl olmalı?
Evet, şimdi <clears throat> ikinci Halife Hazretleri diyor ki e, bu fırkalar meydana geldi ya İslam içinde.
Hı hı.
Diyor bu bazı tebliğ eden insanların e, şeyden derler böyle bazı kötülükleri, yanlışları gördüğü zaman susmalarından kaynaklandı diyor.
Hı hı.
Gördüler ya şimdi bunları kırmayalım dediler. Ve oradakiler zannettiler ki bunu yapmakta bir ayıp yok, bir, bir beis yok, yapalım. O bidat olarak yayıldı, bir fırka meydana geldi vesaire diye.
Hı hı.
Ve Allah-u Teala böyle bir şeyi, yani biz siz bir yanlış gördüğünüz zaman, tabi bazı insanlar sadece insanların hoşuna giden şeyleri konuşmaktan hoşlanırlar. Şimdi eğer biz e, sadece insanların hoşuna giden şeyleri konuşacak olursak, o zaman bizim onlara anlatacağımız şeyler İslam değil.
Evet.
Sadece onların hoşuna giden şeyler. Onun için de bazıları İslam'la ilgili olabilir, bazıları hiç olmayabilir.
Hı.
Onlar yarın böyle birisi İslam kabul etse bile, Ahmediyet kabul etse bile, o efendim İslam ve Ahmediyet'i başka bir şey kabul etti. Onun kabul ettiğini İslam ve Ahmediyet zannediyor.
Hı hı.
Şimdi ikinci Halife Hazreti bu konuyu diyor, diyor ki sen başkasının görünürde iyiliğini isterken niye kendini kötülük yapıyorsun?
Evet.
Kendini insan kötülük. Diyor ki onun için Allah-u Teala e, bunu e, Kur'an-ı Kerim'de bunu eleştirdi. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki "Laula yanhahumur rabbaniyun vel ahbaru an kavlihimul ism ve aklihimus sahut." Ki bu bunlar e, Rabbaniler ve bunların ne diyeyim ruhbanlar niye bunlar günahlarını görünce onları engellemediler, niye durdurmak istemediler, niye konuşma, konuşmadılar? Sopalı durduracak halimiz yok.
Tabii.
Ama onlar biz nasihat vermekle, onlara e, ne diyeyim e, bir şekilde onlarla konuşmakla biz bunu engelleyebilirdik.
Hı.
Ya da onlara haram yemelerini niye engellemediler? La bisa ma kanu yasnaun. Yaptıklarına kadar kötüdür. Şimdi bakın, <clears throat> görünürde insan tebliğ ediyor. Ama bir kötülüğü gördüğü halde sessiz kalıyorsa, sessiz bir kötülük karşısında sessiz kalan şeytandır aslında.
Evet.
Onun için insanın mutlaka orada bir tepki, ama bu tepki gösterirken insanın tabi onurunu kırarak, onurunu zedeleyerek, onu yerden yere vurarak değil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı şekilde, güzel sözlerle, uygun bir şekilde onu yapmamız gerekir. Mesela ikinci Halife diyor ki ben mesela bazen bir yerde bir olay görürüm. Şimdi diyor ki ben şeyden gelin minberde konuşursam
Hı hı.
Bu daha çok yayılır. Eğer iki kişi bunu biliyorsa şimdi, herkes bilir ki falanca bunu yaptı. Ben ne yaparım diyor? Bir, iki, üç ay hiç o konuda konuşmam. Çünkü o zaman konuşsam adam der ki ha beni hedef aldı.
Evet.
Çünkü benim maksadım nedir? Genel olarak herkes ne diyeyim o kötülükten, o zaaftan kurtulsun. Hadi o insanlar onu unuttu, unuttu, unuttuktan sonra ikiye geçti, üçe geçti, beş ay geçti ne kadarsa. Ondan sonra ben on, bu, o ilgili konu üzerinde bir şeyler söylerim.
Hı hı.
Tamam mı? Çünkü benim amacım o yanlışı düzeltmektir. Nitekim bizim de bir Ahmedi olarak, tebliğ eden Ahmedi olarak, bir cemaatte bir sorumlu olarak bizim yapmamız gereken insanların onurunu kırmamak, onurunu kırmamak, zedelememek ve uygun bir şekilde onlar ne diyeyim kimseye küçük kimseyi küçük düşürmeden uygun bir şekilde bu mesleği çözmek.
Hı hı.
Onun için bu önemlidir efendim. Bir yerde bir kötülük gördüğü zaman onu bir şekilde engellememiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yani bir yerde bir kötülük görürsen onun bir gücün yetiyorsa elinle durdur.
Hı hı.
Tamam mı? E, bu değilse dilinle. Bunu yapamıyorsan kalbin de onun hoş olmadığını kabul ediyor.
Hı hı.
Şimdi bu ne demektir? Bazı insanlar bunu, bu hadisi çok yanlış anlarlar. Onlar zannediyorlar ki efendim ben nerede bir kötülük görürsem ben insanı döverek, söverek ben onu durduracağım. Bu emir. Hayır, böyle demek değil.
Evet.
Her insanın bir yetki sahası var. Veya bir etki sahası var.
Hı hı.
Eğer ben o sahada biraz o, ne diyeyim, baskı yapmam, yani elimi kullanarak fiilen bunu durdurabiliyorsam, mesela bir ailenin diyelim büyüğü, o kendi aile fertlerinde bir yanlış gördüyse onu durdurması lazım. Tamam mı? O çünkü daha onun, onun ne diyeyim bir aile içinde onun sözü geçiyor. O aile şeyden de korkuyor ki ya bizim büyüğümüz ya bize kızarsa ayıp olur falan diye. Onun için o böyle bir etkisini kullanabilir. Evet. O heybetini kullanabilir. Çünkü onun bir heybeti var ailesi içinde. Ee, aynı şekilde diyelim bir, bir okul müdürü var. Onun bir etki sahası var. Onun bir otorite, otorite sahası var.
Hı hı.
O orada e, otoritesini kullanarak durduracak. Değil mi? Ama ben eğer ailemde benim etki alanım aile ama ben komşuyla ilgilenirsem bu doğru değil.
Evet.
Değil mi? Sonra ikinci aşama nedir? Efendim ben fiilen bir şey yapamıyorum. Yani elle durdurmak ne demek? Fiilen bir şey var. Mesela diyelim biz bir yere gittik. Ben örnek olarak söyleyeyim. Bizim cemaatte şey var, yıllık toplantımız, celsa ve cemaatin herhangi bir toplantısı.
Evet.
Ben orada gördüm ki efendim pislik yerde birileri yatmış.
Şimdi elinle durdurmak ne demek? Onu al bir yere koy.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Al bir yere koy. Eğer bunu yapamıyorsan diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o zaman dilinle düzeltmeye çalış. Dilinle düzeltmeye de bu nasihat ver. Bu ikinci aşamadır. Tamam, o her, her insanın bir etki alanı, her insan e, hakim değildir. Her insan devlette bir yetkili değil. Bazı yapacak işler devletin yapacağı işlerdir.
Hı hı.
Bazı aile büyüğünün, bazı kabile büyüğünün, değil mi? O elinle yapacak, kendi e, otoritesini kullanacak. Ama bu herkes için geçerlidir. O eğer yapamıyorsa o zaman dilinle. Mesela dilinle nasıl olabilir ki? Ben bir yerde bir yanlış bir şey gördüm. Ben o sahada uzmanım. Benim tecrübem var. Ben orada mesela güzel nasihate bulunabilirim, güzel fikir verebilirim.
Hı hı.
Güzel fikir üretebilirim.
Hı hı.
Onlara oturup konuşabilirim. Oraya bir ne diyelim bir bir konferans verebilirim vesaire diye. Bu dille düzeltmektir.
Hı hı.
Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelirse bu ikisini yapamıyorsan, bazı insanlar var ne elinle yani ne fiilen gelip katılır bir, bir kötülüğü düzeltmek için. Ne fiiliyatta da tembel, diliyle de bir şey yapmıyor ama sadece onu yapmıyor, oraya ileri geri konuşuyor. Yani yanlışı düzeltmek için bir şey yapmıyor.
Evet.
Sadece ileriye geri falanca böyle yaptı, falanca böyle yaptı, falanca böyle. Şimdi bu o kadar tehlikeli bir şey ki bu hastalık. Allah Teala Buruc suresinde şöyle diyor. Diyor ki İnnellezîne fatanul mu'minîne vel mu'minâti summa lam yetubu falahum azabu cehennem ve lahum azabul harik. Eğer birileri müminlere, işte mümin erkek ve mümin kadınlara, onlara sın, sınanmaya tabi tutuyorsa, sınanmasının sebebi oluyorsa, yani böyle laf ileri geri götürüyor ya, bu da bir sınanmadır.
Hı hı. Tabii, tabii.
Onlara bir sınanma, efendim, onlara bir, onlara bir e, imtihana tabi tutuyor onların imanlarını. Ki bu çok tehlikelidir. İnsan kalpleri yaralanıyor, bu, bu, e, bu laf getir götür falan diye. Allah Teala diyor ki onlar için cehenneme azap vardır ve çok yakıcı azap vardır.
Hı hı.
Eğer tövbe etmezlerse.
Evet.
Tamam. Bu tehlikeli hastalıktır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki eğer sen fiilen de düzeltemiyorsan, o bir kötülük gördüğü zaman ve sen dilinle de bir şey yapamıyorsan, o zaman onu kalbinde en onu şey yap. Kalbinde onun kötü olduğunu bil.
Hı hı.
Ondan hoşlanma. Ha, o zaman ne dilini kullan, o zaman sus.
Evet.
Sen sus, senin konuşma hakkın yok.
Hı hı.
Ama bugünlerde ne yapılıyor? Efendim ben falanca yerde kötülük gördüm. İnsan kendisi pislik içinde, kendi yani fiilen ne dinden haberi var, ne dini uyguluyor, karakteri kötü ama ben peygamberi aşım, öyle olaylar yaşanıyor İslam dünyasında. Efendim birisini bir şey yaptığı zaman kendi zannince, kendi düş yani düşüncesine göre adam çok tehlikeli iş yapmış, gidip onu saldırıyor.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Bunu cihadda diyebiliyor. Bunun başka bir şey, ne bileyim, başka bir adı, güzel bir adı yakıştırıyor böyle. Bunlar yanlış şeylerdir. Bizim bakma, yapmamız gereken nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği şekilde o çerçeve içinde kalarak nerede benim yetki alanım ve etki alanım varsa orada eğer ben fiilen bir şey yapıyorsam yapmam lazım. Bunu yapamıyorsam o kötülüğü durdurmak için, o kötülüğü engellemek için dilimi kullanmam lazım. Ee, bunu her ikisini de yapamıyorsam o zaman benim susmam lazım efendim.
Evet. Çok sağ olun hocam. Çok önemli e, konulara değindiniz. Allah razı olsun. E, değerli seyircilerimiz, unutmadan e, sizlere dijital radyo, radyomuzun da adresini hemen vermek istiyorum. Dijital radyomuza şu adresten ulaşabilirsiniz. w w w nokta islam çizgi ahmediyetin çizgi sesi nokta com. Buradan dijital radyomuza ulaşabilirsiniz. Tekrarlıyorum. w w w nokta islam çizgi ahmediyetin çizgi sesi nokta com. yedi gün yirmi dört saat e, ister telefonunuzdan ister e, bilgisayarınızdan e, radyomuza ulaşabilirsiniz efendim. Evet hocam.
Efendim.
Şimdi e, davetimiz, yani tebliğ davetimiz belli bir kitleye mi olmalı yoksa e, toplumdaki her da, e, tabakaya bunu e, evet şey edebilir miyiz?
Katman, evet, evet. Efendim şimdi bazı insanlar e, tebliğ ederken e, yanlış yaparlar. Belli bir fert üzerinde böyle dururlar. Zannederler ki bu Ahmedi olursa ya Müslüman olursa bilmiyorum neye getirecek.
Hı hı.
Bu doğru değil.
Hı hı.
Yani bir insanın e, Ahmedi olması onun Ahmediyeti getireceği bir şey yok.
Evet.
Alacaksa bir şey o alacak, o şereflenecek. Onun için e, belli bir fert ve belli bir kitleye e, aklımızda tutarak sadece onun üzerinde böyle, böyle uğraşmak falan bu doğru değildir.
Hı hı.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki senin davetin geneli olmalı. Tamam. Herkes senin davetin muhatap olmalı. Ve ondan sonra dediğim onun bereketini insan görüyor. Mesela ben şahsen böyle gördüm.
Hı hı.
Bazen şey yapardım, yani insan tecrübeyle öğreniyor ya bazen.
Tabii.
Ki birilerini ben tebliğ ediyorum. Zannediyor ki bu adam Ahmedi olursa o ne güzel olur falan diye. O iki sene onu tebliğ ettim, üç sene ettim ama Ahmedi olmadı.
Hı hı.
Ama onun yerine benim hiç tebliğ etmedim birileri geldi Ahmedi oldu.
Evet.
Bundan ben bir ders çıkardım. Şunu anladım, dedim ki <clears throat> ki Allah-u Teala bana demek istiyor ki sen samimiyetle tebliğ ettin. Senin çabanı kabul ediyorum. Onu boşa çıkarmıyorum. Ama böbürlenmeyesin diye senin tebliğ ettiğini Ahmediyet'e getirmedim.
Hı hı.
İnsan düşünebiliyor ya ben ne güzel konuşuyorum, ben ne güzel etkileyici falan diye böyle değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Olabilir insan. Böyle ne diyeyim, seni çabanı kabul ediyorum ama seni de sakın böyle bir şeye kapılmayasın diye e, onlar ben Ahmediyet kabul et, e, getirmedim, şereflendirmedim Ahmediyet'le ama başkalarını getirdim.
Hı hı.
Onun için bizim yapmamız gereken bir samimiyeti bizim tebliğ etmemiz. Tebliğ ederken efendim kim olursa olsun, o bir ülkenin kralı olabilir, başkan olabilir, başbakan olabilir, ne olursa olsun. Efendim bu Ahmedi olursa ne güzel olur falan diye bizim bizim umurunda olmaması lazım.
Hı hı.
Çünkü o şereflenecek. Davetimizin geneli olması lazım. Ha, bazen de insanlar e, tebliğ ederken böyle efendim bu saygın insan bunu tebliğ etsek ne güzel diye düşünüyorlar ya. Bu da yanlış.
Hı hı.
Toplum içinde öyle kitleler var ki onlar mahrum kitleler.
Hı hı.
Onlara gitmemiz lazım. Belki toplumda e, onlar saygın kitleler değil ama onlar da insan.
Evet.
Bizim mesajımız insanadır değil mi? Tebliğ insan, insanadır.
Hı hı.
E, on, mesela bazı ülkelerde, Hindistan'da falan diyelim, biliyorsun kast sistemi var.
Evet.
Orada dört kast var. En küçük kast böyle pislik işlerle uğraşan ona şudur diyorlar.
Hı hı.
İkinci halife dedi ki gidin onlara tebliğ edin.
Evet.
Onlar insan değil mi?
Hı hı.
Nitekim bizim biz e, bu şimdi bugünlerde biliyorsunuz biz Ahmediler biliyor Vakfe Cedid senesi e, yani bitti. Hazır daha ilan edecek.
Hı hı.
Şimdi bu, bu Vakfe Cedid senesi ne diyeyim e, e, şeyde e, Kasım e, Kasım'da yeni Vakfe Cedid senesi başlıyor.
Hı hı. Evet, evet, evet.
otuz bir Ekim'de bitiyor. Şimdi Vakfe Cedid nedir? İkinci Halife Hazretleri köylere, mahrum olan bölgelere kadar İslam ışığını götürmek için bunu kurdu.
Evet.
Nitekim Pakistan'da bir Sind eyaleti var. Orada Hindular çoktu.
Hı hı.
Bu tür Hindular.
Hı hı.
Tam geride kalmış. Onlar Hindular içinde onlar ne diyeyim bir değeri yok.
Hı hı.
Ki Hindular için yoksa bizde zaten yoktu.
Hı hı.
Ve onlardan yüzlerce, binlerce kişi Ahmedi oldu.
Hı hı.
Tamam, bu, bu şekilde e, e, tebliğ genele hitap ettiği için. Ama eğer biz hep zenginler gelecek falan insan tebliğ etse veya bu belli bir makamdaki şahıs gelecek, onlara Hazreti İsa Aleyhisselam bir sözü var. Diyor, zenginin diyor, nasıl ki devenin diyor şey, iğne ucundan ve delinden geçmesi imkansızsa, zenginin de cennete girmesi bu kadar imkansızdır.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, veya zordur diyelim, im-, imkansız gibi.
Tabii.
Çünkü, çünkü ne kadar bir insanın dünya ayaklar bağlandıysa, tamam, onun bağlıysa o kadar onun bu tarafa gelmesi zor.
Evet, evet.
Onun için bizim davetimizin geneli olması lazım.
Hı hı.
Tamam, mahrumlara olması lazım. Gelin bizim Rabbimiz var. Kibirli insanlara değil.
Evet efendim.
Evet. Ee, yani şu soruya e, uyan bir bir daha soru da şu şekilde. Yani mesela tebliğ eden bir kişi dese ki filanca millet taş kalplidir, inanması zor. Hani bu tutum o zaman yanlış.
Yok bu efendim o böyle olsa bu, bu doğru değil. Şu manada doğru değil.
Hı.
Çünkü ya bazen şimdi de diyen insanlar oluyor. Şimdi her millet görünür de bu devirde dünya o kadar o kadar dünya sevgisi o kadar hakimdir ki herkes e, taş kalpli gibi görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanına git. İnsanlar ne kadar taş kalpliydi. Ama demin biz dedik ya dua edeceğiz.
Aynen. Hı hı.
Çaba da göstereceğiz. Kalp bir şeydir, kilittir. Anahtar sadece Allah'ın elindedir. O benim kalbimde öyle.
Hı hı.
Ahmet'in de, Ali'nin de, Vali'nin de, Bush'un da değil mi? Obama'nın da herkesin kalbi öyle.
Hı hı. Evet.
Onun için bizim işimiz e, hiç bıkmadan, usanmadan iletmektir. Onlara, onları Müslüman yapmak veya onları Ahmedi yapmak bizim görevimiz değildir. Tamam, bazen tebliğ eden kişiler bunu bu yanlışa düşüyorlar. Ben bunu mutlaka onu ben şöyle yapacağım, Müslüman yapacağım, ben onu Ahmediyet'i getireceğim.
Hı hı.
O benim işim değil ki. O benim Rabbimin işidir, işidir.
Evet, eşittir.
Ben kendi görevimden sorumluyum, benim görevim iletmek. Tabii bununla beraber dua etme ya Rabbim. Böyle ben bir şey yapamıyorum. Kalp senin elinde.
Evet.
Kalpler nurlu olmayan her kalp taşlıdır efendim.
Evet.
Sadece bu bir millete has bir şey değil.
Hı hı.
Onun için bizim yani böyle bir ifadeyi kullanmamız doğru değil, böyle düşünmemiz doğru değil. Çünkü bir insan eğer umutsuzsa o siz söyleyen tebliğ nasıl edecek efendim? Tamam, bunun bence yeter o kadar.
<laughs> Hocam çok sağ olun, çok e, teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
E, çok e, güzel konulara değindik bugün. Allah razı olsun sizden.
Sizden de.